Merhaba. Bu bölümde sistem yerelleştirme ayarları nasıl yapılır bunu göreceğiz. Öncelikle yönetim panelimize girdikten sonra sistem yerelleştirme kısmına geliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi konumlar, diller, para birimleri, stok durumları vesaire gibi alanlar mevcut. Konumlarla ilgili herhangi bir işlem yapmamıza gerek yok. Dillere basıyoruz. Dillere bastıktan sonra karşımızda gördüğünüz gibi sadece Türkçe dili eklenmiştir. Burada düzenle diyelim. Burada ne gibi işlem yapılmış? Gördüğünüz gibi dil adı yazılmış. Kodu kısmında dosyası seçilmiş. Daha sonra yerelleştirme kodu girilmiş. Durum açık hale getirilip sıralaması verilmiş. Buradaki kodu kısmı aslında buradan sunucunuza girdiğinizde, dosya yöneticisine girdiğinizde, Public H T M L kısmına girdiğinizde admin klasörü içerisinde veya da katalog klasörü içerisinde launch klasörü vardır. Buradaki klasör ismini ifade etmektedir. Aynı şekilde bu dosya katalog içerisinde, launch klasörü içerisinde gördüğünüz gibi burada da bulunmakta. Şimdi burada bir tane dil var sadece. Biz buraya yeni bir dil ekleyelim. Artıya basalım. Dillerden İngilizceyi seçelim. English diyelim. Buradan da dil klasörü İngilizceyi seçiyoruz. Yerelleştirme kodu olarak da sadece N A S yazabiliriz. Ya burada soru işaretindeki gibi uzun uzun yazmamıza çok da gerek yok. Durumunu açık hale getirdikten sonra Türkçeyi bir yapmıştık. İngilizceyi de iki yapıp kaydediyoruz. Daha sonra eğer diyelim ki burada Almancayı silelim. Daha öncesinde biz Almanca eklemiştik. Katalog kısmından sildik. Dil kısmından, admin kısmındaki dil kısmından bunu da sildik. Şimdi yeni bir dil nasıl ekleriz bunu gösterelim. Buradan OpenCart'ınıza giriş yaptıktan sonra Marketplace kısmına geliyorsunuz. Marketplace kısmından Launch kısmına geliyorsunuz. Burada Free ücretsiz kısmına basıp burada hangi dili ekleyecekseniz biz Almanca ekleyelim. Buna basıyorsunuz. Bastıktan sonra yukarıdan yeşil buton Download'a basıyorsunuz. Download'a bastıktan sonra bu dosyayı indiriyorsunuz bilgisayarınıza. Biz daha önce indirmiştik bu dosyayı. Şimdi bu dosya bize O C mod olarak geldi. Sonunda nokta O C mod yazar. Eğer size O C mod olarak geldiyse direkt yönetim panelinizin eklentiler eklenti yükle kısmından bu dosyayı yükleyebilirsiniz. Masaüstümüze geliyoruz. Direkt bu dosyayı yüklüyoruz.
Gördüğünüz gibi dosyalar açılıyor. Dosyalar kopyalanıyor ve değişiklikler uygulanıp başarılı bir şekilde dosyamızı, dil dosyalarımızı yüklemiş bulunduk. Aynı zamanda eğer bu bize O C mod olarak gelmiyor ise buradan herhangi bir zip programımızdan bunu bir klasöre ayıklıyoruz. Klasöre ayıkladıktan sonra içindeki upload klasörünü açıp buradaki admin ve katalog kısmını bulup bunları zipliyoruz. Zipledikten sonra hostingimizin bize vermiş olduğu panelden dosya yöneticisine tıklayıp public H T M L kısmına girip bu dosyayı buraya yüklüyoruz. Bu dosyayı buraya yükledikten sonra burası yüzde yüz olup yeşil olacak. Geri dön diyoruz. Dosyamızı seçiyoruz. Upload zip yüklediğimiz dosyayı. Çıkar diyoruz. Extract file diyoruz. Close diyoruz. Yani dosyaları çıkarttık, kapattık ve bu dosyayı da buradan siliyoruz. Şimdi ne yaptık? Almanca klasörlerimizi de sunucu üzerinden nasıl yüklendiğini gösterdik. Dil klasörlerinin. Burada dikkat etmemiz gereken bir kısım da burada biz zipli dosya bırakmıyoruz. Mesela admin nokta zip, katalog nokta zip gibi dosyalar bırakırsak buradan çok rahatlıkla art niyetli kişiler tarafından bu dosyalarımız indirilecektir. O yüzden özellikle public H T M L içerisinde herhangi bir zipli dosya bırakmıyoruz, siliyoruz. Sonra tekrardan sistem diller kısmına geldiğimizde, yerelleştirme diller kısmına geldiğimizde ve artıya bastığımızda burada Almanca klasörümüzü görebileceğiz. Buraya geliyoruz. Almanca ismimizi yazıyoruz ve aynı zamanda indirdiğimiz yerin sayfasına geldiğimizde burada lokal kodu yer almaktadır. Buradaki lokal kodunu kopyalıyoruz ve buraya yerel kısmına yapıştırıyoruz. Ve Türkçeyi bir yapmıştık, İngilizceyi iki yapmıştık, Almancayı da üç yapıp kaydediyoruz. Sitemizin ana sayfasına geldiğimizde ise göreceksiniz ki sol üst kısımdan diller kısmından üç dilimiz de ekli olacaktır. Almancayı seçtiğimizde sepete ekle, işte alışveriş sepetim, hesabım gibi yerler, bu gibi yerler veya da işte sepete ekle gibi yerler hep İngilizce, Almanca hangi dili eklediyseniz o dilde görünecektir.
Yerelleştirme kısmının altında yer alan para birimleri kısmına girdiğimizde de Euro, Türk lirası, dolar olaraktan da üç tane dilimiz ekli. Bunların bir tanesini düzenle diyelim, inceleyelim. Para birim adı girilmiş. Para biriminin kodu girilmiş. Eğer varsa sol sembolü, yoksa sağ sembolü girilmiş. Basamak ayrıcı bunlar da hep ikidir. iki girilmiş ve bir T L, bizim varsayılan para birimimiz T L olduğu için bir T L kaç euro yapıyorsa onun değeri girilip durumu açık hale getirilip kaydedilmiş. Burada görmüş olduğunuz gibi currency kodlarının olduğu sayfayı eğer ayarlamak istiyorsanız başka para birimlerinde buraya tıklayın diyor. Şimdi iptal diyelim ve başka bir para birimi ekleyelim. Artıya basıyoruz. Bastıktan sonra bunu yeni sekmede açalım. Gördüğünüz gibi aşağı doğru inince birçok para biriminin kodları sol tarafında yer almakta. Mesela biz buradan ne seçelim? İşte pound seçelim. Buraya geliyoruz. Pound ismini alıyoruz. Para biriminin adını pound yazıyoruz. Kodunu da neymiş? G B P'ymiş. Buraya geliyoruz. Kod kısmına da G B P diyoruz. Pound'un sağ ve sol sembolü ne ise bunu internetten bulabilirsiniz. Pound sembol. Bu sembolü kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Artık sağında ve solunda hangisindeyse. Basamak ayrıcı kısmına iki yazıyorsunuz. bir T L kaç pound ise bir T L kaç pound? sıfır virgül sıfır dokuz altmış ikiymiş. Buraya da geliyorsunuz. sıfır nokta sıfır dokuz yüz altmış iki diyelim. Burada bir T L kaç pound ise bunu yazıyorsunuz. Durumunu açık hale getirip kaydediyorsunuz. Bu şekilde de farklı para birimleri ekleyebilirsiniz. Para birimlerinin altında yer alan stok durumlarına tıkladığımızda ise buradaki stok durumları ürün eklerken düzenle diyelim. Stok dışı durumlarını belirtmektedir. Siz isterseniz buradaki stok dışı durumları eğer size uygun değilse düzenle diyerek kendinize göre düzenleyebilirsiniz.
Ancak farklı stok durumları eklemek isterseniz de artıya basıp farklı stok durumları da ekleyebilirsiniz. Ve bunları da eklediğiniz dillerde farklı isimlerde farklı şekilde yazabilirsiniz ve daha sonra da kaydedebilirsiniz. Mesela burada iki üç gün içinde yazıyor. bir ila iki hafta içinde yazabilirsiniz. Yerelleştirme kısmına tekrardan geldiğimizde burada sipariş durumları yer almakta. Buradaki sipariş durumları da müşteri sipariş verdiğinde müşterinin gördüğü sipariş durumlarını ifade etmektedir. Siz bunları onay bekliyor, kargoya verildi, iptal edildi, hazırlanıyor, hazırlandı vesaire şeklinde bunları müşterilerinize bildirebilmektesiniz. Burayı satışlar bölümünde tekrardan göstereceğiz. Burada isterseniz siz kendiniz kendinize göre isimlendirebilirsiniz tekrardan. Eğer bunun Almancası, İngilizcesi yok ise de buradan İngilizcesini, Almancasını yazabilirsiniz. Aynı şekilde farklı sipariş durumlarınız var ise de artıya basıp farklı sipariş durumlarınızı ekleyebilirsiniz. Sistem yerelleştirme kısmına tekrardan geldiğimizde bir de ürün iade durumları mevcut. Ürün iade durumlarını da aynı şekilde kendinize göre düzenleyebilir, yeni iade durumları oluşturabilirsiniz. İade eylemleriyle ilgili değişime gönderildi, iade edildi, kredi geri alındı gibi ifadeleri de düzenleyebilir, yeni iade eylemleri oluşturabilirsiniz. Bunlar tamamen bildirim amaçlı eylemlerdir, durumlardır, yazılardır. İade nedenleri de arızalı, lütfen detayları bildirin, diğer, lütfen detayları bildirin, hasar görmüş, hatalı sipariş, yanlış ürün gönderildi şeklinde iade nedenleri mevcut. Burada da kendinize göre iade neden, neden, nedenlerini düzenleyebilirsiniz. İsterseniz de yeni iade durumları oluşturabilirsiniz. Sitemizin en aşağısına indiğimizde burada iade formu var. Bu iade nedenleri de zaten burada belirtilmiştir. Siz kendinize göre bunları çoğaltabilirsiniz veya da düzenleyebilirsiniz. Ülkeler kısmında bastığımız zaman genelde burada birçok ülke yer almakta. Burada sadece tek bir işlem yapabiliriz. O da Türkiye kısmını bulup eğer müşterilerinizden düzenle diyerek posta kodu istemeyecekseniz genelde bu gerekli olarak gelir. Eğer üye kaydında veya da sipariş verirken müşterilerinizden zorunlu olarak posta kodu istemeyecekseniz bunun durumunu hayır yapıp kaydediniz. Tek yapmanız gereken kısım burada budur. Şehirler kısmında, bölgeler kısmında, vergiler kısmında bir şey yapmanıza gerek yoktur. Eğer vergiler kısmında siz Türkiye dışarısında başka ülkeler için bunu ayarlamak istiyorsanız buraları kendinize göre düzenleyip Hangi ülkedeyseniz ve hangi vergi oranını kullanıyorsa daha sonra da burada vergi oranlarını da ona göre ayarlamalısınız. Yüzdelik, sabit, hangi orandaysa bunları değiştiriyorsunuz. Daha sonra uzunluk birimleri vesaireler var. Bunlarda herhangi bir işlem yapmanıza gerek yoktur. Sistem yerelleştirme kısmında bu gibi işlemler yapmaktayız. Burada önemli olan kısımlar diller, para birimleri, stok durumları ve sipariş durumlarıdır. Eğer bulunduğunuz ülkede müşterilerinize posta kodu girmesini zorunlu hale getirmek istemiyorsanız bulunduğunuz ülkeyi düzenle diyeceksiniz ve buradaki posta kodu gerekli evet ise hayır hale getirip kaydedeceksiniz. Tek yapmanız gereken budur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.